Ay ablam neler yaptım bu gece ablam. Bir de ablamız diyorlar ki yemek yapmaya üşeniyor. Hii, kız uyumadın sarma mı sardın? Ay nasıl sarması abla bu?
Adım adım çıkmış dokuza inmez sekize.
Dur dur dur. Bakayım. Allah çok sıcak abla. Nasıl sıcak becerdin bunu böyle <laughs> vallahi abla. Helal olsun sana. Hii, patlıcan da var altında. Dur bakayım. Hem de kıymalı. Bol kıymalı. Şunları da ben hem altına koyuyorum abla. Sen de benim gibi mi yapıyorsun?
Hı.
Hem üstüne lezzet versin diye.
Neredeyse.
<laughs>
Bilmesen olmaz da.
Olmazdır. Bakayım Allah patlıcan en sevdiğim. Allah bir tane ısırabilir miyim kız abla?
Afiyet olsun. Ye, ye bacım ye ye.
Olmuş mu?
Benim kadar olmasa da güzel olmuş.
Seninki de mümkün mü ayol?
Tuz atsana biraz.
Yetmez yetmez isteyemez.
Oh mis gibi sıcacık vallahi.
Yok.
Afiyet olsun bize. <laughs> Şerif tat bakalım beğenecek mi?
Sen kıyma kattın mı?
Hı?
Kaç kilo kıyma kattın?
Vallahi üç yüz gram falan kattım. Kalanını başka yere yaparım diye.
Hmm.
Kavurmalı, bol etli, bol yağlı.
Yağ topluyoruz ya.
Of of of. Çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş ya. Abla nasıl becerdim? Vallahi çok harika.
Hmm.
Harika. Dur bir daha yiyeyim.